Merhaba arkadaşlar. Size bugün şu okullarda dağıtılan Exper Bilge PC'nin nasıl formatlanacağını göstereceğim. Genelde bunu insanlar beceremiyor. Hani normal netbooklar gibi şöyle USB'den olmuyor yani bunlar. Bunlar biraz değişik. Çünkü ben bunu aldığımda bir abiden aldım ben de. Abi formatlayamamış. Vallahi abi yardım edeyim falan filan dedim. O diyor abi ben uğraşamam dedi. Neyse ben size anlatayım. Şimdi bunlar biraz değişik. Şöyle gene göstereyim de. Şöyle. Ama çok güzel cihaz bunlar ya. Pili falan. Şöyle okunursa. Diyor model diyor E09E16. Bunlar Bilge PC diye geçiyor. Exper'in okullara dağıttıkları. Şimdi size göstereyim. Önce bunu açıyoruz böyle güzelce. Tabi diyelim şöyle USB'den yükleyeceğinizde göstereyim de. Şöyle takalım USB'mizi. Açalım. Burada F11 var en sondaki. Kırmızı var. Onun devamı basın. Şöyle ekran açalım. Biraz basın devamı. Çıt çıt eder zaten. Bak seçenek geldi mesela. Bunda SD karttaysa attığınız program SD kart ve Kingston'sa Kingston. Neyse bunu kapatalım ben. USB'den yapmayacağım da SD karttan yapacağız biz. Bunu gene açalım. Tamam, açılıyor. Şimdi ben bunun içine yükledim yükleme programı. Oradan yapacağız bakalım arkadaşlar. Size yardımcı olayım diye. Ben şöyle hard diskin başına kurdum. Grup 4 dosttan yapacağız. Son 1. Şimdi ben bunu yaparsam altına link atarım. Oradan tarif ederiz bunu. Yani size de yardımcı olayım. Şimdi buraya OK diyoruz. Şimdi lokal çocuklar. Şöyle biraz yanaştırayım. Partisyon from image, yani biz imaj yükleyeceğiz bunu. Ondan sonra şuradan bakacağız. Mesela benim programların içinde olacak. Zaten GHO yazacak arkadaşlar. Yani arka uzantısı. Bunu seçiyoruz. Şimdi bunu okeyledik. Sonra bak burada 1966 yazıyor. Şu bizim SD kartımız 8 GB. Şu 1966 yazan yere okeyleyeceğiz. Bunun içindeki hard diski bu SSD. Ondan sonra buna kuralım mı diyor misal. Tamam diyoruz. Burada yes. Tamam. Kurulmaya başlandı.
Mesela 5 dakikada kurulacakmış arkadaşlar. Göstereyim de. Kurulumu bu kadar. Cihaz zaten bittikten sonra reset bilmem ne yazarsınız. Ya da bekleyeyim ya kurulana kadar. Gene anlatayım. Şöyle cihaz güzel. Yani çocuklar hard diski. Hard disk değil mi? 2 GB bunun içinde şey var. SSD Intel'in. Yani çok hızlı sayılmaz. İdare eder. İçinde Windows XP Home Edition var. O da idare eder. Wireless'ı var. Bluetooth yok. Şurada ışıklarını görüyorsunuz zaten. Sağlam cihaz ya. Şöyle at vur. Hani bu çok sağlam. Dış şeyi var yani. Bunu genelde beceremeyenler 100 liraya 90, 80, 70. Ben bunu 70 liraya aldım. Yani bunu kucağına koy. Sesi falan dandik ama artarlı ya. Aslında hoparlörünü değiştirip bir amfi takılsa içine aslında kuvvetlenir de. Biraz sağlam yaptıklarından açılmıyor. Güzel cihaz ya. Almanızı tavsiye ederim. Ben size şöyle bunun içine atacağınız programı da tarif edeceğim. Yani bunun içine atacaksınız komple programı. Bir dosya yaparım ben. USB formatlarsınız, atarsınız. İçine install.bat hani otomatik içine yazılımı kuracak. Bunu taktığınız zaman şu soldan takın. Ben genelde soldan çalıştırıyorum. Ve de SSD'ye kurarsınız. Bunun SSD'si şöyle zaten. SSD diyorum ya. SD kartı. Lastikli mastikli. Güzel bir cihaz ya. Allah nasip ederse ben bunu güzelce bir dosya yapayım. Bir orijinal bulabilirsem orijinal sitesinden kalkmış. Exper'in kendi sitesinde bunun şeyi var. İmaj. Yani CD diyeyim de buna göre kurulan imajı var. Geçenlerde baktım da girilmiyordu. Benim elimde bulunduğum şeyi atarım ben size. Nedir? Kendi kullandığım. İçinde ufak tefek programlar var. MP3 çalarıymış. Ondan sonra video MP player falan var. Hani MP4 videoları falan oynatmak için. Ondan sonra PDF okuyucu falan filan ufak tefek. Yani kendi kullandığım ne varsa program içine dahil ederim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bunu böyle USB'ye kurarsınız. Güzelce anlatırım ben nasıl yapacağınızı da. F11 ile devamlı basıyorsunuz ilk. Ondan sonra kuracaksınız ya. Aslında çok şey değil de hiç bilmeyenler için zor ya. Yani ben bilene bayağı oku et. Allah razı olsun bir forum sitesinde <laughs> çocuklar yazmışlar. Abi şöyle yapılacak böyle yapılacak falan filan diye.
Çocuklar çok şey bir cihaz değil. Çok yetenekli. Hard disk ufak olduğundan bazen hani film izleyeceğinizde sitelerden bazı hard diske kaydedip izlettiriyor size. Öyle olunca dona dona gidiyorsunuz yani. Mesela Firefox içine kuracağım ben bunu. Kurulu da kurarım. Mesela ondan video falan YouTube'dan ve sağdan soldan video indirme eklentisi falan da koyacağım. Oradan rahatlıkla şey yapabilirsiniz, indirebilirsiniz yani. Yani bunu kurulduktan sonra ne kalıyor? 1 GB mı kalıyor? 500 MB mı kalıyor içinde? Ama SSD'den yürütün şeylerinizi. İhtiyacınız olan şeyleri. Şöyle bir cihaz. Zaten alanlar bilir. Vallahi bunu pil sağlammış. Ben bazen 3-4 saatte bulduruveriyorum ya. <laughs> Şöyle üstün ama ben en hoşuma giden şey <laughs> şu mousepad mi diyorlar, ne diyorlar? Touchpad. Düğmeleri bildiğin çok güzel ya. Şu tık tık. Çok güzel düğme yapmışlar ha. Şu düğmeler ufak. Ya küçük çocuğunuz vardı işte tablet mablet almayın ya. Bundan bir tane alın. Ama işte adamı beklettiriyor ya. Şurada kamerası var. Biraz dandik. Mikrofonu şurada bak köşede. <laughs> O da ses almıyor zaten. Şurada şeyler var. İşte wireless. Şurada ne diyeyim? Büyük harf. Şu yanıp sönen şey. Yani hard disk, SSD, hard disk diyelim biz ona ya. Hard diski işlem yaptığı zaman yanıp söner. Şu çalıştığına dalalet ediyor. En sağdaki de pil. Bu boş olursa kırmızı yanar çocuklar. Bunu yan taraftan sağdan takıyorsunuz. Oradan şarj ediyorsunuz. Başka da ağam şahım bir şeysi yok ya. Şöyle bir ekranı var. Ne diyeyim? Bunun ekran kartı iyi. 120 kusur. 128 megabaytlık. Hani biraz kuvvetli yani. 720p'leri falan indirip izleyebilirsiniz. Yani 720 piksel videoları rahat. Zaten bunun ekranı 720 değil de 480 piksel. 600 mü? 600 mü? 480 böyle bir şey olacak. Yani çoluk çocuğu alın kurun derim ya. Çünkü bazı insanlar adam bilgisayarcı olsa bile ne? Bunu beceremeyebiliyor yani. Adam kafası almıyor. Hiç yapmamış. Ya bunu mesela kurarsınız ilk. Güzelce içine ne kuracaksan kur. Gene bu programla imajını alabilirsin yani. Bakın zaten şurada ne kalmış? 2 dakika 20 saniye. Vallahi videoyu uzattım. 15 dakikayı geçmemesi lazım. YouTube kabul etmez yoksa. Arkadaşlar bunu böyle kuruyorsunuz. Böyle devam ediyor bu. %100 dolduktan sonra Reset Computer diyoruz. Çok bir güzel cihaz aslında ya. Al götür yanına. Mesela bununla program işi yapanlar da olur. Şu USB'den Aparat falan takarsınız. Valla benimki Allah'a şükür pili iyi gidiyor. Ha, sizinki de gidiyorsa mesela ekran kıs, şunu yap, bunu yap. 2 saat rahat geçirirsiniz ya. Ben bazen bir oturuyorum. Ben yatarken kullanıyorum misal. Yatağın içinde iyi oluyor ya. Şimdi bunlar SSD sabit disk. SSD hard disk olduklarına bunu sallasanız bir şey olmaz. Yani şöyle vurun yani. Ama hard disk, mekanik hard disk olsaydı ne olurdu? Bozulurdu ya. Ne olacak? Valla temiz bakın ya cihazınızı. Şöyle az. Zaten şurasında şey var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Belki bu hafıza pili bitikti. Onu değiştirdim. İçinde benim 2 GB var. Genelde bunlarda 1 GB mı oluyor? 500 mü oluyor? RAM. Öyle bir şey oluyor. Arkadaşlar böyle. Bunu takıyorsunuz. Ben ayarlamaya çalışırım. Gene en basitinden anlatmaya çalışırım. Çok ağamış ağamış his yok da. İşte bir iki bir iki yaparken öğrenir gidersiniz ya. Sonra kendi şeylerinizi alırsınız. İçine Office falan yükleyeyim derseniz tabii biraz hard disk ufak olduğundan 2 GB hard disk var gene diyeyim. Yani zorluk çekebilirsiniz. Ben size yardımcı olması için çekiyorum ha. <laughs> Çok da güzel anlatamıyorsun her şeyi. Çocuklar bakın şöyle yüzeye gelmek üzere. 30 saniyemiz var. Arkadaşlar Ghost 11 diyor. Symantec'in. Bu USB'den çalışır. Ben içine sizin bilgisayar kuracağınız imajın içine koyacağım. Yani direkt bilgisayardan çalıştırırsınız ya. Yani bir kere kurdunuz mu USB'den gerek kalmayacak. SSD'ye kuracaksınız. Atarsınız şeyinizi, programı. Oradan seçer seçer kullanırsınız. İlla ki eksik yüksüğü vardır canım. Onu da kendiniz halledin artık. Arkadaşlar geliyor. Dolsun. Şunu bir çalıştıralım. 5 dakikada kuruluyor arkadaşlar. Mesela bilgisayarınız var diyelim. Kurdunuz. Laptop, şu netbook. Mesela gene bu programla imajını alın. 5 dakikada kurarsınız. Çok iyi. Ben bütün bilgisayarları öyle yapıyorum. İmajını alıyorum aynı böyle. Bozuldu mu? Anlasın. Bakın. Şimdi açılıyor. Tamam. Hayırlı olsun. Aslında hızlı ama bazen programlardan kaynaklı herhalde. SSD o kadar yavaş değil yani. Gene okuma mı yazma bir 100 megabaytı buluyor. Evet. Çocuklar açılıyor. İçinde bak şu an wireless de devrede.
Tamam. Hayırlı olsun çocuklar. Kuruldu. Hadi bakalım, iyi günler. Hadi bir sıkıntınız olursa altını yazın mesaj olarak. Bunu hallederiz inşallah. Hadi bakalım, hayırlı günler.